Konusunda da e, bir an önce halledilmeli, hala birileri ipe un seriyor diyor. Ve e, terör örgütü yandaşlarına karşı vatandaşlıktan çıkarma dahil her önlem alınabilir diyor Hande. E, ve Başbakan da e, zaten terör...
Diyorsun ki acaba böyle bir şey mi var?
Evet, <laughs> böyle bir şey olacak mı? Olmadığını anladık böyle bir çalışma açıklamalardan ama olacak mı?
Hı? Yani e, herhalde önümüzdeki günlerde çeşitli toplantılarda ele alınacaktır. Cumhurbaşkanı e, söylediğine göre bu bir anlamda tartışın, bakın ve e, eğer olabiliyorsa kanunu değiştirin demek. Neden kanun diyorum? Vatandaşlık kanunu düzenliyor biliyorsunuz. E, vatandaşlığa girme ve çıkmayı ve mevcut kanunda da Türk vatandaşlığının e, kaybettiğinin e, onaylanması Bakanlar Kurulu kararı ile veriliyor. Ve burada daha çok tabii ki e, maddelere baktığımızda e, askerlik konusuyla ilgili e, maddelerin yanı sıra e, yabancı bir devlet vatandaşlığını kazananlar, Türkiye'ye belli bir süre gelmeyenler ya da yabancı bir devletin e, devlette Türkiye'nin e, karşıtlığına çalışmak, Türkiye'nin menfaatlerine yönelik hizmetlerde bulunmamak gibi e, maddeler e, yer alıyor. Ancak bu şekilde e, Bakanlar Kurulu kararıyla çıkartılabiliyor. Yurt dışında bulunup e, Türkiye Cumhuriyeti'nin iç ve dış güvenliğiyle kanunun suç saydığı şekilde iktisadi ve mali güvenliği aleyhine çalışmak e, maddesi var. Örneğin e, Bakanlar Kurulu karar veriyor ve o kişi vatandaşlıktan çıkıyor. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Mevcut kanunumuzda e, terörü desteklemek, terör faaliyetlerinde bulunmak açısından bir vatandaşlıktan çıkarmaya ilişkin net, açık bir düzenleme yok. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı'nın bu sözlerinin arkasından muhtemelen e, yapılması gereken, e, eğer tartışılacak ve kabul edilecekse böyle bir durum yapılacaksa bir kanun değişikliğine gitmek. Olur mu olmaz mı? E, hükümetten gelecek tepkilere daha çok bakmak gerekiyor. Çünkü AK Parti kendi içinde bunu muhtemelen değerlendirecektir. E, mücadele için e, eğer böyle bir adım atacaklarsa E, bu çerçevede kanunda bir değişiklik gerekiyor anladığım kadarıyla. Mevcut maddelerde en azından ben kendim e, dünden beri göremedim e, böyle bir düzenlemeyi. Dolayısıyla bir e, ek yapılabilir e, eğer e, yapmaya karar verirlerse ama e, genelde biliyorsunuz siyasi olarak bir konu başlığı ortaya atılıyor, tartışılıyor ve sonrasında gelen tepkilere göre ya hayata geçiriliyor ya da e, beklenmeye devam ediliyor, hayata geçirilmiyor. Dolayısıyla herhalde bugün hükümet kanadında tartışılacak konu başlıklarından biri olacaktır bu. E, diğer taraftan e, Başbakanla Cumhurbaşkanı arasında bir görüş ayrılığı mı var e, sorusu. Başbakanın açıklamaları sonra Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarının ardından Tartışılıyor. Aslına bakarsanız e, kaynaklar hep özde aynı şeyi söylüyorlar ifadesini kullanıyorlar. Bir nüans farkı belki e, olarak ifade edilebilir. Bir ton farkı var aralarında. E, ama e, dün Başbakan'ın gruptaki daha e, sert söylemleriyle birlikte e, herhalde şu an itibariyle o ton farkı da ortadan kalkmış gibi görünüyor. En azından bunu hep söylüyoruz. E, evet, e, şimdi P K K bir terör örgütü ve bu terör örgütüyle pek çok mücadele yöntemi e, bugüne kadar e, bakıldı, değerlendirildi, yapılmaya çalışıldı. Şu an gene bir mücadele e, yöntemiyle e, başa çıkılmaya çalışılıyor, son verilmeye çalışılıyor. Ama tabii sadece konu terör örgütünü bitirmek değil, terör örgütünü besleyen her şeyi ortadan kaldırmak. Dolayısıyla bu çok boyutlu aslında bir mücadele. Yani sadece örgüte yönelik, e, teröristlere yönelik bir mücadeleden bahsetmiyoruz. E, bunun pek çok alanı var, ekonomik anlamda, sosyolojik anlamda. Dolayısıyla bunu bir topyekün mücadele olarak görüp e, dolay- e, diğer alanlarda da adım atmak gerekiyor. E, hükümet iki aşamalı bir plan devreye soktu biliyorsunuz. Biri e, alan temizliği, yani e, güvenliğin tam olarak sağlanması, terörle A'dan Z'ye mücadele sahada. Ama diğer tarafta da vatandaşın yaralarını sarmak, mağdur etmemek. Dolayısıyla orada da A'dan Z'ye işte inşaat, e, yatırım, e, iş olanağı, okul ve benzerini sağlayabilmek. E, bunların da çok hızlı ilerlemesi gerektiği konusunda herkes hemfikir. Çünkü e, bir yandan mücadele sürerken diğer yandan orada o bölgede vatandaşın mağduriyetini e, görüyoruz hep beraber ve bunun bir an önce ortadan kaldırılması gerekiyor. Dolayısıyla çok boyutlu bir e, konudan bahsediyoruz. E, bu bahar ve bu yazın biraz operasyonlar açısından ön planda geçeceğini görüyoruz. Yine de bu biliyorsunuz siyaset, e, terör örgütleri belli bir küçük noktaya kadar e, geldikten sonra e, hükümet ya da devlet başka ne tür kararlar verir? E, bu da belli olmaz. Önümüzdeki süreçte göreceğiz ama şu an için kesin ve net olan terörle mücadelenin operasyonlar anlamında ilçelerde, illerde ve kırsalda net ve kesin sürdürüleceği yönünde.
Zaten e, orada Başbakan da iki bin on üç öncesine dönmek için şartları sıralarken Hande e, silahların bırakılması, gömülmesi diyor. E, bugün Abdülkadir Selvi de acaba farklı bir e, ifade mi e, tartışmasına e, bir görüş ayrılığından bahsetmek mümkün değil.
Evet.
E, aynı şeyler söyleniyor, ifade ediliyor e, dedi. Dolayısıyla aslında iki açıklamada aynı e, sonuca varıyor.
Özde aynı, evet, sadece bir nüans farkı olarak değerlendiriliyor açıkçası.
Şimdi dokunulmazlık tartışması var. Önümüzdeki günlerde bu terörle mücadele kapsamında her türlü seçenek masada ve her türlü gelişme yaşanabilir diyorsun. Orada dokunulmazlıklar da önemli. Cumhurbaşkanı onun öncesinde dokunulmazlık konusunda ipe un seriyorlar diyor. Dolayısıyla bu sürecin hızlandırılması gerektiğini söylüyor. Ee, Selahattin Demirtaş da C H P'yi uyarıyor. Ee, dikkat edin, bu bir tuzak diye. Ee, Bir dokunulmazlık tartışması da yaşanacak ve bu süreç hızlanacak ve sonra ilerleyen günlerde biz yargı süreçlerini görecek miyiz Hani bu açıklamalar vatandaşlıktan çıkarma, dokunulmazlık hepsi bir arada ya. Ne bekliyorsun?
Evet, öyle görünüyor. Yani şunu söylemek lazım. Ee, şimdi AK Parti içinde de e, aslında daha farklı demesek de nüans farkı olan görüşler var bu dokunulmazlık konusunda. Çeşitli toplantılarda, M K Y K, M Y K gibi toplantılarda da bu nüans farklılıkları net bir şekilde ön plana çıktı. Özellikle H D P'lilerin e, dokunulmazlıkları konusunda. E, çünkü e, bazı milletvekilleri, hatta bazı bakanlar e, karşılaştıkları vatandaşların neden hala harekete geçmiyorsunuz, neyi bekliyorsunuz, neden sussunuz şeklinde kendilerine e, tepki gösterdiklerini e, ifade ediyorlar. Dolayısıyla e, H D P özelinde de sadece SALT harekete geçmesini isteyen AK Partili isimler de var. Ama bunun yanı sıra Güneydoğu ve Doğu'da bunun olumsuz etkilerinin olabileceğini ifade edenler de var. Netice itibariyle e, Başbakan Davutoğlu yaptırttığı çalışma sonrasında ki Cumhurbaşkanı, ben o gün de söylemiştim, e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da o çalışmadan A'dan Z'ye e, haberi var. Yani beraber hareket edilen ya da bilgisi dahilinde diyelim e, bir konudur bu son dokunulmazlık teklifi. E, tek maddeyle değişiklik, anayasa maddesiyle değişiklik ve tüm dokunulmazlık dosyalarının ele alınması. Evet, AK Parti içinde hala artık bunun bir an önce çözülmesini isteyenler var. Diğer taraftan tabii Cumhurbaşkanı'nın da bu konudaki tavrı başından sonuna kadar aynı. Şimdi e, tabii bir yandan şunu söylemek lazım. Gazetelerde, e, televizyonlarda, bilgilendirmelerde görüyoruz. Gerçekten zorlu bir mücadele süreci yaşanıyor e, Güneydoğu'da. E, şehit haberleri ardarda arda geliyor ve terör örgütünün e, nasıl hazırlandığı da görülüyor. Bugün gene bir takım yeni bilgiler var elimizde. E, Yüksekova'da örneğin e, bu el yapımı patlayıcılar, bunu hep söylüyoruz. Bombalı tuzaklar, e, zaten görüntüler de yansıdı. E, bunların e, bir daha farklı aşamaya geldiğini, kilit taşlarının içine, evlerdeki cezvelere nasıl saklandığını, öyle bir tuzaklama yapıldığı ifade ediliyor ki su birikintisinin içindeki bidonlara dahi e, bombalar e, saklanmış vaziyette. Dolayısıyla e, en çok arama tarama faaliyetlerine şu an e, ağırlık verilmiş durumda. Bunun sebebi de şu: e, bir yerde bir tane bir şey unutulup, yani o bina temizlense de, teröristler o binadan arındırılsa da bir yerde bir şey unutup çıkmaları da e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin çok tehlikeli. Çünkü evet burası temiz deyip içeri girildiğinde, e, normal vatandaşlar girdiğinde e, o patlayıcılarla, tuzaklanmış patlayıcılarla karşılaşmaları gibi bir riski var. Dolayısıyla böyle bir sıkıntı var ve bir takım rakamlar var tabii. Örnek e, Cizre'de on iki bin dokuz yüz seksen ev ve binaya girilip arama yapıldı e, ve bazı binaların, yani ortalama beş e, diyelim ama bazı binaların bodrumlarında altmış yetmiş tüp bulunmuş.
Yani baktığınızda rakam e, gerçekten e, korkunç bir rakam. E, sadece tabii binalar açısından ya da Cizre açısından değil, şimdi Nusaybin ve Yüksekova'da da aynı şeyleri görüyoruz. Ama diğer taraftan mağara ve kırsallarda da bir operasyon yürüyor biliyorsunuz. Buralarda da aynı şekilde el yapımı patlayıcılar, bombalar e, ve benzeri var. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. E, ciddi bir mücadele yürütülüyor terör örgütüne karşı e, ve e, hani tuzaklar kuruluyor, bombalar var ve benzeri e, arda arda şehit haberleri geliyor. Bu sebepten dolayı da e, terörle mücadelenin e, çok boyutlu belki güvenlik açısından yöntemleri de hükümet açısından e, yeniden değerlendirmeye tabi tutuluyor. Öyle görünüyor. Zaten güvenlik toplantılarında da belli ki A'dan Z'ye e, pek çok başlık masaya yatırılıyor Ebru.
Şimdi bu noktada Bahçeli'nin, Devlet Bahçeli'nin, M H P Genel Başkanı'nın Başbakan'a çağrısı var. Dünkü grup toplantılarından yansıyan çok gelişme var. Bütün gazetelerde de, köşe yazılarında da bu grup toplantısından gelen açıklamalar tartışılıyor. Şimdi buraya geçeceğiz, bir virgül koyalım. Bütün bu gelişmeler yaşanırken bakıyorsunuz büyüme Cüneyt yüzde dört, iki bin on beş büyümesi. Çin yüzde altı buçuk büyürken iç taleple de olsa yüzde dörtlük büyüme, tamam orta gelir tuzağı da olsa, milli gelir yedi yüz yirmi milyar dolara düşse, kişi başına düşen gelir dokuz bin iki yüz altmış bir dolarda, gelir dağılımı bozuk, tasarruflar düşük.
Evet.
E, dolayısıyla herkes bu e, büyümeden eşit şekilde yararlanamıyor. Hepsi tamam ama yine de e, iki seçime rağmen, e, jeopolitik risklere, teröre rağmen, e, dünyadaki yavaşlamaya rağmen olumlu.
Evet.
Enflasyon Mart'ta düşmüş. Tamam hepimiz hissetmiyoruz fiyatları ama bir düşüş eğilimi var. Faizler düşebilir deniliyor. yirmi Nisan'da böyle bir beklenti var.
Evet.
E, ihracattan Mart'ta, Şubat'ta kıpırdanma haberleri geldi. Dolayısıyla Başbakan grup toplantısında bereketleneceğiz diyor. Refah seviyesi daha da artacak diyor ve enflasyon düştükçe faizler de düşecek diyor. Dolayısıyla faiz konusunda ilk düşecek ifadelerine grup toplantısında dün itibariyle rastladık. Şimdi bütün bu gelişmeleri üst üste koyduğunda bize resmi biraz berraklaştırır mısın?
Yani şimdi genel olarak Türkiye'yi dünyadan bağımsız düşünemeyiz. Diğer gelişmekte olan ülkelere baktığımız zaman burada önemli şeyler var. Mesela mali disiplin bizim için çok önemli. Bizim bir de bütçe performansımız da iyi. Enflasyonumuz iyi ama ne kadar kalıcı bu tartışılır ama şu anki görünümü itibariyle iyi.
Düşüş devam edebilir eğilimi biraz daha öne çıkıyor uzmanlar.
Evet, devam edebilir. Ee, bunun yanında bütçe e, açığımız kontrol altında. Mali disiplinimiz iyi ve dolayısıyla yabancı baktığı zaman Türkiye'nin genel makroekonomik görünümüne bu pozitif etkileri görüyor. Üstelik de işte Çin'in durumu ortadayken, diğer gelişmekte olan durum, ülkelerin durumu ortadayken Türkiye bunların arasında bence pozitif ayrışıyor makroekonomik Dataları itibariyle. Negatif e, e, yönleri de var. İşte siyasette konuştuğumuz şeyler, bazı jeopolitik belirsizlikler gibi. E, fakat şu anda son dönem üst üste gelen büyüme verisi olsun, enflasyondaki düşüş olsun, bu bütün veriler, ihracat verileri bizim pozitif taraflarımızı daha fazla öne çıkardı ve piyasada genel bir iyimserlik dalgası yaratıyor.
İhracat.
Faiz konusuna gelince, e, enflasyon bu seviyede gelince ben artık e, bir sonraki e, toplantıdaki bu e, yeni başkanla olacak muhtemelen yirmi Nisan'da.
yirmi Nisan.
E, bir miktar daha isim yok.
Daha isim yok.
E, bir de şöyle bir şey var. Yani şimdi piyasa beklentisi açısından şunu e, söylemek istiyorum. Biliyorsunuz e, faiz kararı bir sonraki gün verilecek. E, o gün açıklanacak mı? Yani on dokuzunda e, görev süresi biten Bahçe açıklanacak mı?
Bir öncesinde bir açıklama olacak.
E, öncesinde bir açıklama olacak mı? Şu anda gerçekten bu en büyük belirsizlik konusu. Ancak işin diğer tarafında faizlerde bir düşüş. Ama ben gene üst bantta bir düşüş anlamında bunu söylüyorum. Benim kişisel beklentim bu. Ee, bir düşüş olabilir.
yüzde sıfır virgül yetmiş beşten bahsediliyor. Olasılık mı?
Ya o biraz yüksek bir olasılık gibi ge- geliyor bana ama sonuçta piyasaya yansıtmasını sağlayacak bir faiz indirimi e, bekleniyor diyebiliriz.
Bekliyor. Yarım puan gibi.
E, yarım puan bence e, daha makul gözüküyor. Tabii, yani şimdi
Dolar ne olur? Borsaya üç ayda ayda bir nokta bir milyar dolarlık bir giriş var. üç ayın üç aydır yükselişte yüzde yirmi birlik bir getiriden bahsediyoruz.
evet.
bir nokta bir milyar dolarlık bir girişten bahsediyoruz. Dolayısıyla piyasaya bir para girişi söz konusu, e, ağırlıklı borsa olmak üzere ve dolarda da iki sekseni gördük ama onun altını kıramadık. Yurt dışı piyasalar da hani böyle çok parlak, müthiş iyimserlik, sürekli iyimserlik yok orada da. F E D bir faiz artırımıyla, sözlü müdahaleyle piyasayı dalgalandırıyor ama
Yani orada e, F E D, Amerikan Merkez Bankası Başkanı Yellen'in e, piyasanın beklentisinden daha fazla güvercin olması, yani aman gelişmekte olan piyasaları da çok etkilemeyelim, onlara bir şey olmasın modunda konuşmalarının bence etkisi çok e, yüksek.
bir şey olmasın aman.
Bugün tutanaklar açıklanacak en son faiz kararı ile ilgili. Fakat bu hafta içerisinde e, ilk defa dört tane e, F E D başkanını bir arada toplantıda göreceğiz ve bunlar e, hem Yellen hem Greenspan hem Bernanke.
Tam fortune'luk olmuş.
Ee, evet. <laughs> E, dolayısıyla oradaki konuşmalardan daha net doların geleceğiyle ilgili e, bir sinyal alabiliriz diye düşünüyorum.
Ben bu hafta, o toplantı bu hafta mıydı, gelecek hafta başında mıydı?
Evet. Bu hafta diye biliyorum New York'ta yapılacak e, tartışma.
Dolar şu anda iki seksen ikide, iki seksenin altını kırmakta zorlanıyor ama kırarsa iki yetmiş beşe doğru bir düşüş teknik analiste analizler böyle vurguluyorlar, ifade ediyorlar ama iki seksen önemli bir orada e, destek anladığım kadarıyla. iki seksen üçte de bir direnç oluşmuş durumda iki seksen dörde doğru.
Aynen.
Dolayısıyla iki seksen iki seksen üç bandında gidip gelen bir seyir var orada.
Burada şunu özellikle altını vurgulamak istiyorum.
Faiz indirimi eğer olacaksa nasıl olacağı, hangi şiddette olacağı e, doların seyri açısından önemli. Ve ve o faiz indirimi kimin yapacağı.
Önemli, o yüzden faizden sonra Hı.
E, dolayısıyla evet.
Doğru. En doğru, en önemlisi de bence bu.
Dolayısıyla bütün bu gelişmeler e, yirmi Nisan'dan sonra biraz daha netleşebiliriz diye düşünüyorum.
Yeniden atama mümkün mü?
Düşük bir ihtimal olarak gözüküyor şu aşamada yani.
Düşük mü görüyorsun? Ben pek düşük görmüyorum ama. Bakacağız, göreceğiz.
Bilmiyorum yani
Peki. <laughs> Bu arada ben de yorumumu söylemiş oldum ama e, bugüne kadar açıklanması gerekmez miydi Merkez Bankası Başkanı adaylarının en azından bir tartışılması?
yani bir evet gerekirdi. Ee, daha doğrusu gerek belli isimlerin evet biraz daha
Olabilirdi yani en azından. Çünkü on dokuzdan hemen sonra Para Politikası Kurulu toplantısı var ve kritik bir faiz kararı bekleniyor orada.
çok doğru. Bu sefer biraz daha şey gidiyor. Yani e, beklediğimizden daha az tartışmalı, daha e, kamuoyuna hiçbir şey sızmadan gidiyor. E, bu
Yüksek bir faiz indirimi olursa dolar ne olur?
e, ne olacağını bilmem ama yükseleceğini biliyorum.
Yükseleceğini biliyorsun.
Yani o günkü tabii e, dolar seviyesine göre ne olacağını e, konuşmak gerekiyor.
Bu hatırlatmayı da izleyicilerimize yapalım. Hem e, F E D'den gelecek açıklamalar hem Çin'den gelecek veriler, küresel yavaşlamaya ilişkin detaylar. Petrol fiyatlarındaki düşüş de çünkü borsaları baskılıyor. İçeride de Merkez Bankası Başkanı kim olacak? Para Politikası Kurulu üyeleri kim olacak? Ve Merkez Bankası'nın faiz kararı acaba doları nasıl etkileyecek gibi birçok e, soru var. E, bu sorular çerçevesinde iki seksen ikide gördüğün gibi daha çok e, Hande yurt dışı piyasalarını izlemeye ve oradaki gelişmelere göre hareket etmeye devam eden bir piyasa gözlemliyoruz. Veriler de iyi. Dolayısıyla iç gündemi
Evet ama bir istişare mekanizması hı hı, istişare mekanizması işleyecektir.
sen devam et.
Yani e, evet sızmıyor bu sefer ama e, genel olarak faiz politikası konusunda e, Ali Babacan'la birlikte çalışan bazı isimlerin geçmişteki bakış açıları belli. E, Başbakan'ınki belli, Cumhurbaşkanı'nın ve Cumhurbaşkanlığı'nınki belli. Dolayısıyla e, evet şu saate kadar e, çok böyle bir konuşma ya da işte iddia dönüp dolaşmadı ama herhalde e, önümüzdeki süreçte e, biz bir e, en azından görmesek de kapalı kapılar ardında bir istişare mekanizmasını göreceğiz, duyacağız. Ee, en azından kokusunu alacağız gibi bir durum var ortada. E, çünkü e, belirlenmesi biraz e, hem kritik hem de e, çok kolay bir süreç gibi görünmüyor. Dolayısıyla hani e, belli bir görüşmeler neticesinde bir orta yol herhalde bulunacaktır.
Sen bekliyor musun Erdem Başçı'nın yeniden atanmasını? Yani düşük bir ihtimal mi görüyorsun sen de?
Yani bir ihtimal olarak görüyorum ama kuvvetli değil diye e, söyleyebilirim.
Peki. Orada işte o zaman kim başkan olacak? Para Politikası Kurulu üyeleri kim olacak? Kritik önemli olacak. Şimdi grup toplantıları dedik Hande, devam edelim iç gündemle. Ee, Devlet Bahçeli'nin Nusaybin'de herkesi emniyetli yere alın, baş üstünde baş bırakmayın tavsiyesi var baş, Başbakan'a. Demirtaş'ın bu açıklamalara sert tepkisi var. Dolayısıyla e, dün yansıyan görüşlerden, açıklamalardan biri de buydu. E, tartışılacak da bir konu. Tartışıldı da galiba Ankara'da.
Evet, tartışıldı. Ee, yani tabii Devlet Bahçeli'nin e, hem e, politikası açısından en başından beri biliyorsunuz P K K ile mücadele konusunda çözüm süreci devam ederken de e, tavrını e, biliyoruz. E, her seferinde de grup konuşmalarında zaten buna dikkat çekiyor e, ve e, hükümeti de bu konuda sorumlu tutuyor. E, Nusaybin'deki e, operasyona da bu şekilde e, bakılması gerektiğini ifade ediyor. E, diğer taraftan da Selahattin Demirtaş'ın tabii ki e, tepkisi oldu ama şunu söylemek lazım. Yani e, yürütülen operasyonlar, ben hep dikkat çekiyorum, kolay operasyonlar değil. Bir defa e, orada e, sivil insanları, sivilleri çıkarmak gerekiyor. E, ve e, başka bir takım sorunlar varsa, bir şekilde terör örgütünün elinde tutulan siviller varsa onlara dikkat etmek gerekiyor. Diğer taraftan da e, sonuç itibariyle burası bir yerleşim merkezi e, ve e, orada normalde insanların e, evleri var. Yani işte e, bir takım görüntüler görüyoruz. E, operasyon sonrası oraya dönen insanların kendi eşyalarını nasıl aradığını görüyoruz ve ne kadar zor bir şey olduğunu aslında anlamaya çalışıyoruz. Kendi başımıza gelse bütün hayatınızın geçtiği evler onlar. Yani bir fotoğrafı, işte çocuğunun bir resmi ya da başka bir şey, her neyse, ama bütün hayatı o evde o insanların. E, dolayısıyla tüm bunlara aslına bakarsanız işte hassasiyet gösteriliyor ve gösterilmesi de gerekiyor. Doğrusu da bu zaten. E, dolayısıyla çok e, zor, hassas bir durumla karşı karşıya güvenlik güçleri de e, devlet de aynı şekilde tüm bunlara dikkat edilmesi gerekiyor. E, yani bir tek başına benim şahsi görüşüm taştan ibaret değil e, sonuç itibariyle. E, evet, terörle mücadele ayrı bir şey ama hep gördük. E, şimdi ne yapılıyor mesela? Yeniden inşa çalışmaları yapılıyor. Neden? Oradaki vatandaşlara e, daha iyi evler, e, kendi hayatlarını geri verebilmek için. Ama tabii hani e, bir e, şu an bile taşlığını görmek bazı insanlar için, orada yaşayan insanlar için ya burası benim evim dendiğini unutmamak e, lazım. E, İnşallah e, bu operasyonlar en kısa sürece, sürede olumlu sonuçlanır.
Doğru.
Yani olumlu derken bir an önce bu e, tüm tuzaklar ve benzeri e, imha edilir e, ve arkasından da e, Yüksekova, Nusaybin gibi yerlerde de e, yeniden inşa çalışmaları hızla başlar.
Şimdi e, bir diğer e, konu, biraz daha hızlanarak e, geçersek bir iki başlık daha sormak istiyorum çünkü. E, Kılıçdaroğlu'nun grup toplantısında e, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Sema Ramazanoğlu için söylediği sözler e, geniş tepki uyandırdı. Hatta Başbakan Twitter'dan Kılıçdaroğlu'nun takibi de bıraktı. Sert sözlerle tepki verdi. E, bu sözler e, bana ait değil, e, Zarrab için söylenmiş sözler. Siyasete e, siz soktunuz bu sözleri dedi Kılıçdaroğlu ve geri adım da atmadı. Ve tartışılıyor. E, Ne denir, ne söylenir bilmiyorum ki, yani bu kadar ağır kelimeler bir araya geldiğinde ne gerek var diyor musunuz acaba bu kadar sertliğe?
Ben doğru bulmuyorum. Yani şöyle doğru bulmuyorum. Zarrab için söylense de bir kadın e, bakan için söylenmesi hoş değil, şık değil. Şimdi e, eleştirilerinizde haklı olabilirsiniz. Yani evet, Ensar Vakfı konusunda Sema Ramazanoğlu'nun yaptığı açıklamaları ben de doğru bulmadım. E, ben de eleştirdim kendimce. E, yani ben belki bir e, bakandan daha farklı bir tepki bekliyor olabilirim. E, ve bunu söylemesini de e, bekleyebilirim. E, bunlar ayrı. Ama bunu doğru kelimelerle ifade etmek gerekiyor. Çünkü e, benim eleştirim haklıyken benim eleştirim haksızlığa dönüşür aksi takdirde ve üstüne bir de hakarete dönüşür.
Konu geliyor, o sözlere dayanıyor gerçekten de ve konudan da uzaklaşıyorsun.
E, ben e, açıkçası aynen öyle. Evet.
Evet. Biz de o sözleri tartışıyoruz.
Evet, aynen öyle. Tabii ki siyasetçiler, tabii ki siyasetçiler birbirlerini eleştirecekler. Tabii ki yanlış politikalar varsa ortada, yanlış açıklamalar varsa, ya bak bu eksik kaldı burada diyorsak insanlar bunları çıkıp söyleyecekler. Ama bunu doğru kelimelerle söyleyecekler. E, çünkü aksi takdirde bir defa hani e, burada tekrar etmeyeceğim o cümleyi e, ama e, cümleyi tam olarak okuduğunuzda aslında niye konuşmuyorsun diye e, sorulan e, ya da niye sessizsin diye e, sorulacak çok açık ve net bir durum varken e, öyle bir cümle konuluyor ki e, olmadı yani bir kadına e, bu söylenmez. Aslına bakarsanız yani bir kadına adama hiç kimseye söylenmemeli.
Hiç kimseye söylemem.
Hep diyoruz siyasette üslup çok önemli, siyasette üslup çok önemli. Bir kere daha siyasette üslup çok önemli. E ondan sonra bu tartışma tabii daha farklı boyutlara yansıdı. İşte e, hep ne diyorduk? E, ikisinin arasında bir diyalog var. Öyle ya da böyle iktidarla muhalefet arasında diyalog kuruldu. E, adamsın adam değilsin tartışmasına kadar şimdi gitti. E, olmaması keşke olmasaydı. Yani keşke bu söylenmeseydi, bu cümle konuşulmasaydı. Ee, bir kadına söylenmesini yakıştırmadım. Bunu açıkça söylüyorum.
İşte konuda geldi bu sözlerin tartışılmasına <clears throat> dayandı. Ee, keşke olmasaydı. Zaten niye e, çocuğa cinsel istismar konusunda bile niye bu kadar tartışma çıkıyor ben onu da anlayabilmiş değilim. Yani bütün siyasetçiler için.
Yani bu kadar tartışılacağına, bu kadar tartışılacağına bu işleri engellemek için işte eğitiminde, şusunda, busunda neler yapılacağı, bunu bütün bir tek C H P'ye söylemiyorum yani.
Yani birlikte olun.
Tabii ki başta iktidar olmak üzere söylüyorum.
Aynen öyle bütün.
Bütün siyasi partilere söylüyorum. Bu kadar e, de, yani gereksiz cümlelerle tartışılacağına şu tarihe kadar biraz iş yapılsaydı bunlarla ilgili tüm siyasi partiler için geçerli. Herhalde daha faydalı.
Ayrı düşülen konu ne burada onu da anlamıyorum zaten Hande'cim. Yani çocuk e, cinsel çocuğa cinsel istismardan bahsediyoruz. Hani farklı ne olabilir ki, oturup konuşulup neler yapılacağı tartışılamaz mı?
Yani
Yani olay buralara kadar geliyor.
bu herkes
Hayır, hayır. Şöyle Ebru, tabii ki bir e, muhalefet partisi bu vakıfların nasıl ev kurduğunu sorgulayacaktır.
Evet.
E, hangi izinle? Çünkü yasal olmadığı iddiası var. Evet, bu konuya ilişkin bir açıklama yapılmıyorsa bu konuya ilişkin tabii ki açıklama istenecektir. Yani bu sonuç itibariyle o vakıf bu vakıf hiç önemi yok. Eğer böyle bir e, yasal olmayan e, ev iddiası, okul iddiası ve benzeri iddiası varsa tabii ki bunun üstüne gidilecektir. E, tabii ki vakıflar böyle yerler kurduklarında e, aldığı öğretmeni de denetlemek zorunda, ondan da sorumlu, e, işte ne bileyim e, yemekhanesinde çalışanından da sorumlu, hademesinden de sorumlu.
Denetim de gerekiyor.
Hademesinden de sorumlu. Yani A'dan Z'ye orada çalışan herkesten sorumlu.
Doğru.
Hele bir de bu insanlar uzun yıldır buralarda yaşıyorsa, e, çalışıyorsa e, tabii ki çok büyük soru işareti ortaya çıkar.
Doğru.
Nasıl, hiç mi görmediniz mi, hiç mi hissetmediniz, e, hiç mi araştırmadınız diye. Bunlar ayrı, bunlar sorulacak. Bunlar tabii ki eleştirilecek. Bunlar için tabii ki yanıt istenecek. Ama yanıt istenirken kullanılan kelimeler de ayrı. Ya kadına şiddetten bahsediyoruz, hakaretten bahsediyoruz, işte çocuk istismarından bahsediyoruz ve bunları konuşurken söylediğimiz sözler doğru sözler olmalı.
Kullandığımız. Peki, biraz kırıcı oldu <laughs> diye yorumladım. Kaba oldu, sert oldu, kırıcı oldu.
Evet.
Konuyu çok başka bir yere çekti.
başka bağlama çekti.
Evet. Bir de Panama var. Onunla bitirelim mi Cüneyt? İzlanda Başbakanı e, istifa etti.
Evet.
Tepkilere dayanamadı. on bir milyon belge ortalardaydı. Mayıs'ta da ikinci bir tur gelecek e, deniliyor. E, dolayısıyla siyasetçiler bayağı e, iş adamları eşlerinden para kaçırmış. Ruslar e, çok zor da bayağı zor da yeni davalarla uğraşacaklar.
Evet.
Çin e, hemen internet erişimini yasaklamış. Böyle durumlar var. Dünya Panama'yı konuşuyor.
E, Obama bile e, dün açıklama yaptı.
Obama'ya kadar.
E, ya, yapacak bir şey yok. Bunların birçoğu legal dedi biliyorsunuz. Evet doğru. Yani burada kanuna aykırı, kanuna aykırı olan işlemler de vardır ama e, offshore sistemi yıllardan beri özellikle belli bir e, gelir seviyesinin üzerindeki insanların bazı vergi e, açıklarını kullanmak için e, kullandıkları bir sistem biliyorsunuz. E, fakat dün Obama e, bu konudaki bir cümlesinin altını çekmek istiyorum, e, altını çizmek istiyorum. E, diyor ki Amerika'da da bu tip şeyler var ve bu aslında orta sınıf ve çalışan Amerikalıların e, hakkını yemeye de e, hakkını yiyor demeye getiriyor. Gerçekten bu offshore sistemi e, O E C D biliyorsunuz bunun içinde bir birim kurdu. Bunları e, daha sıkı denetlemek adına. Fakat günümüzde artık bu terörün finansmanı devreye girince, e, bütün Batı dünyası da terörden çok etkilenmeye başlanınca e, bununla ilgili çok daha sıkı önlemler geleceğini düşünüyorum ben önümüzdeki dönemde.
Değil mi?
E, çünkü terörün finansmanı da artık e, bu izlenemeyecek yollar üzerinden yapıldığı için e, ben önümüzdeki dönemde daha sıkı tedbirlerin geleceğini düşünüyorum. Ve bu siyasi daha çok sonucu olacağını da düşünüyorum açıkçası. Çünkü açıklanmayan daha e, birçok e, belge ve bilgi var. Henüz daha onlar kamuoyuyla paylaşılmadı. Ve tarihin en büyük e, belge sızıntısı da bu.
Belge
E, en yakınıyla arasında yani data büyüklüğü olarak baktığınız zaman yani yüz kat filan fark var. Yani inanılmaz bir data var burada. Ve bunları uf, yani bunları oturup e, klasifiye etmek, e, ayrı tasnif etmek, açıklamak bile belli başına bir e, e, data mühendisliği ve gerektiriyor, madenciliği gerektiriyor.
iyi X'lermiş ya. Ama en güzeli kimlik. <laughs> Olay. Uluslararası Araştırmacı Gazeteciler Konseyi'nin bir yıldır çalıştığı bir konu.
E, yani araştırınca çıkıyor demek.
Araştırmacı gazeteciler araştırınca <laughs> ortaya çıkmış yani. Ee, Almanya Türkiye'den iki yılda bin altı yüz Suriyeli alırız, eğitimli, dil bilen ve genç mültecileri kabul edeceğiz demiş. Ee, Berlin genç ve eğitimli istedi başlığı bugün Vatan'ın e, manşetlerinden, birinci sayfaların sayfada öne çıkan dil haberlerinden biri. Dolayısıyla bir mülteci kabulü var. Cuma günü geleceği belirtiliyor yetkililer tarafından o mültecilerin ikinci e, tur mültecilerin. E, Dağlık Karabağ durumu var. Bütün bu gelişmeleri diğer bültenlerde arkadaşlarım aktaracaktır. Bizim süremiz bu kadar. Şimdi kısa bir ara, ardından son bir toparlamayla parametreyi noktalayacağız.